Bitlis'te ikamet eden ancak şu an Elazığ'da bulunan 75 yaşındaki Ahmet Çetin hastalığı nedeniyle gittiği doktorun tek bir sözüyle 40 yıl önce çay ve sigarayı bıraktı. Bitlis'te ikamet eden ancak şu anda Elazığ'da ziyarette olan 9 çocuk 18 torun sahibi Ahmet Çetin 40 yıl önce rahatsızlanınca hastaneye gitti.
Bıraktım. Zehir idi bıraktım.
Damar tıkanıklığı ve guatr tespit edilen Çetin'e doktor sigara ve çayı bırakmasını söyledi.
Çay içmiyorum. 40 yıldır içmemişim.
Neden?
Su içiyorum.
Günde yaklaşık 2 paket sigara ve bir demlik çay içen Çetin, doktorun tek bir sözüyle ikisini de tüketmeyi bıraktı.
40 yıldır doktor bana sigara yasak etti, çay iç yasak etti. Ondan sonra bıraktım. Doktor bana dedi sigara içme. Ondan sonra sigara zararlıdır. Çok çok da zararlıdır. Hiç içmiyorum. 40 yıldır çayını içmemişim ben. Sigara içmemişim, bıraktım ikisini de. Bol bol su içiyorum. Sudan başka bir şey içmiyorum. Bol bol su içiyorum. 5 litre su içiyorum. Sağlığım yerindedir. Çok iyi, iyiyim.
Bunun yerine su ve meyve suyuna yönelen Çetin'in 40 yıldır çay içmediğini duyanlarsa şaşırıyor.